İlim meclislerine katılmanın faziletleri, ilim meclislerinin güzelliği, ilim meclisinin bereketleri hakkında birkaç şey söylememiz lazım. Çünkü artık rağbet yok. Sohbete rağbet yok. İlim meclisine rağbet yok. Yani nerede günah varsa, nerede pis iş varsa, nerede Allah'ın razı olmadığı, şeytanın razı olduğu iş varsa oralar dolu abicim. Her zaman söylüyoruz. Kahveler dolu, stadyumlar dolu, birhaneler dolu, meyhaneler dolu. Camilerde saf yok, saf ya. Ama Müslümanız yani hepimiz. Bir kimse ilim öğrenme niyetiyle evinden çıkarsa, şimdi burada kim varsa hepsi ilim öğrenmek için evinden çıktı. O yolda ölürse şehit olarak ölüyor. Melekler o kişinin ayaklarının altına kanatlarını seriyor. Allah Celle Celaluhu ilim meclislerine diyor ki bakın bunlar benim kullarım diyor. Allah Celle Celaluhu ilim meclislerinde diyor ki melekler diyor bakın bunlar benim kullarım. Ve melekler o meclisi arşa kadar kuşatıyor. Ve bununla alakalı çok fazilet var. Daha önce sohbetlerimizde de söyledik. Kısa geçiyorum ki ilim meclislerinin ne kadar faziletli olduğunu unutmayın. Nerede bir yerde sohbet var gidin. Ama ehli sünnet hocalara gidin. Ehli bidatla işimiz yok. Yani dedik ya biz bugün hep dünyaya vakit ayırıyoruz. İlme vakit yok. Allah'a vakit yok. Camiye vakit yok. Sıfır. Camilere bizim ayıracak vaktimiz yok ki abicim. Yok. Ya adam cuma namazına son dakikada geliyor. Son dakikada geliyor. Ve adam farzı kılar kılmaz kaçıyor yani. Yani sorsan cumadan cumaya gidiyorum ben kardeşim diyor. Bir de havasından geçilmiyor. Allah akıl fikir versin. Yani cumadan cuma hiçbir Müslümanı kurtarmaz. Açık açık konuşuyorum. Bir adam sadece cumadan cumaya gidiyorsa o iman onu kurtarmaz. Bak namaz demiyorum ha. O iman onu kurtarmaz abicim. Allah Celle Celaluhu 5 vakit emrediyor. Sadece cuma yok. Öyle bir şey yok. Yani herkes kılacak. Çok mu yoğunsun kardeşim? İş yerinde kılacaksın. İş yerinde kılacaksın. Sen vakit iste. Allah Celle Celaluhu sana vakit yaratır. Allah Celle Celaluhu sana vakit yaratır. Sen hiç merak etme. Sen dert etme. Allah verir vereceğini. İsteyen zaten kılar abicim. İstemeyen zaten bahane hazır. İşim var, gücüm var, müşterim var. Kapıda adam bekliyor. Bunun yetişmesi lazım. Her zaman söylüyoruz. Bizim Allah Celle Celaluhu'yu ayıracak vaktimiz maalesef yok. Yani şimdi Dedi ki adam cumaya zaten gelmiyor. Şimdi cuma namazına ilk gelen kişiye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu hadis-i şerifte buyuruyor. Camiden ilk gelen kişiye bir deve kesmiş sevabı var. Birinci kişiye. İkinci kişiye büyükbaş hayvan kesmiş sevabı var. Üçüncü kişiye koyun kesmiş sevabı. Dördüncü kişiye işte tavuk, horoz öyle aşağı doğru gidiyor. Anladık mı abi? Yani bunu duyan sahabiler. Bak sahabiler akıllı abicim. Sahabiler bizim gibi enayi değil. Şimdi hadis-i şerifte ne geçer? Bir kimse camiye gitmek için evinden çıkarsa attığı bir adımda ne oluyordu? Bir günah siliniyor, bir sevap yazılıyor, cennette bir derecesi artıyor. Sahabiler ne yapıyordu? Mahalleyi turluyordu. Böyle zikzak çize çize gidiyorlar camiye. Biz zaten son dakikada gidiyoruz, koşa koşa gidiyoruz. Allah akıl fikir versin. Bunu duyan sahabiler cumaya evvela gidip büyük sevabı almak için hepsi birbiriyle yarışmaya başladılar. Baktılar böyle olmuyor. Birbirlerini eziyorlar neredeyse. O kıvamdalar yani. Çünkü sevap duydular. Ne yaptılar bu sefer? Bu sefer biraz daha geriden gitmeye başladılar. İşte saat 11'de, 10'da, 9'da. Baklar olmuyor. Yine rağbet çok. Bak sabah namazından sonra camiden çıkmamaya başladılar. Bak sahabiler sabah namazından sonra camiden çıkmamaya başladılar. Sırf o sevabı kaçırmamak için. Olmadı. Geceden camide yatmaya başladılar. Perşembe akşamından. Perşembe akşamı ikinde de camiye kapandılar. Akşam namazı oradalardı. Yatsı namazının oradalardı. Gece oradalardı. Sabah oradalardı. Ne oldu abi? Sahabiler bir sevap ya. Bakın sevap sevap. Sahabiler akıllılar. Biz ne diyoruz? Müslüman akıllıdır. Nerede bir yerde sevap iş var. Nerede bir yerde faziletli amel var. Sahabiler ona koşa koşa gidiyordu. Şimdi bir kimse itikaf. İtikaf ne demektir? Allah rızası için bir gece camide geçirmek. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Adam akşam namazında camiye girer. Allah'ım niyet ettim senin rızan için itikaf niyetiyle camiye girme. Akşam namazı ile yatsı namazı niyeti itikaf olduğu için Allah Celle Celaluhu ona itikaf sevabı yazar. İtikaf önemlidir. Ama faziletli olanı geceyi camide geçirmek. Bir kimse itikaf niyetiyle bir gece, bak bir gece camide kalsa cehennem ile o kişi arasında 3 hendek açılıyor. 3 hendek. Her hendeğin arasındaki mesafe 500 senelik mesafe. Yani bir kimse bir gece itikaf sebebiyle camide yatsa o kişiyle cehennem arasında 1500 senelik mesafe açılıyor. 1500 sene ya. Maalesef bugün Diyanet İşleri yatsı namazından sonra sanki dükkan kapatır gibi kilitliyorlar camileri. Sorsan 50 tane bahane uydururlar.
Ya abicim niye kapalı? Osmanlı'da sabaha kadar açıktı. Yok hırsızlık oluyormuş da yok şu. Geçin o işleri abicim. Kimse itikafı bilmiyor artık. İtikaf ne diyorlar yani. İtikaf çok eftal bir şey. Ramazan'ın son 10 günü, Ramazan'ın son 10 günü ümmetimizde faziletli olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok yapardı. Ramazan'ın son 10 günü itikafsa bile mescide kapanırlardı. Çok faziletli. Yani bir kimse bununla alakalı çok fazilet var. Şöyle bir şey var. Bak, en basitini söylüyorum. Akşam namazını kılmak üzere evden çıktık. Namaza 15 dakika var. Tamam mı? En basitinden bahsediyorum. Oturdun. Ezana 10 dakika var. Otur, hiçbir şey yapma. Zikir çekme, tesbih çekme, Kur'an okuma. 10 dakika boyunca sana sadece otursan namaz kılıyormuş gibi sevap yazıyor melekler. 10 dakika. 6 saat otur. 6 saat boyunca sana namaz kılıyormuş gibi sevap. Bak hiçbir şey yapma. Hiçbir şey. Sadece namazı bekliyorsun ha. Bir de bunun itikafı olsa ne olacak? Yani itikaf o kadar faziletli bir şey ki yani bunu biz dedim ya maalesef bilmiyoruz bile. Yani adama itikaf desen o ne der ya? Yeniliyor mu içiliyor mu der yani. Maalesef. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu hep söylüyoruz. Biz Beni İsrail kıssalarını sohbetlerimizde çok anlatıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki Beni İsrail kıssalarını anlatın. Bununla bir behis yoktur der. Bununla alakalı itikaf ile alakalı bir kıssa var. Onu da anlatacağız. Bunun ravisi kim? Onu da söyleyeyim. Çünkü hep Vahabiler genelde bunun kaynağı ne? Nereden biliyorsun? Böyle bir sallamasyon çekiyor, anladın mı? Video atıyoruz hemen altına da kaynağı ne? Allah akıl fikir versin. Şimdi Ebu Davud en sağlam kaynaklara. Ebu Davud rivayet ediyor. İbn Recebi Hanbeli rivayet ediyor. Tamam mı? Ravisini de verdik. Vahabilere duyurulur. Şimdi Nesefi tefsirinde geçer bu kıssa. Beni İsrail zamanında, yani İsrailoğulları zamanında, o zamanlar da onlarda rahipler dindardı. Dindar yani şeyler, sıkıntı yok. O zamanki rahipler şu andaki mesela bizim din adamlarımız gibi. Ama daha sonra tahrif ettikleri için şu anda biz rahibi kötü biri, yani papaz, rahip, günahkar, Hristiyan olarak biliyoruz ama o zaman rahipleri normal, şu anda bizim alimler nasılsa o zaman da öyleydi. Bunu bir unutmayalım. O zaman itikaf 30 sene. 10 gün değil ha. Bir gün değil, 30 sene. Yani Beni İsrail zamanı o kadar zor ki, yani Allah selamet versin. Zaten anlattığım zaman anlayacaksınız ne kadar zorluklar var Beni İsrail zamanı. Şimdi birisi 30 sene itikafta kalıyor. Mağarada. Bak mağarada. Kabuliyet şöyle, bak iyi dinleyin burayı. 30 sene kalıyorlar. Kabul olduğunu şöyle anlıyorlar. Mağaradan çıkıyor, gökyüzüne bakıyor. Eğer gökyüzünde bir bulut varsa itikafı kabul oluyor. Burayı anladık mı?
Bittiği zaman 30 seneden sonra kafayı kaldırıyor. Eğer gökyüzünde bir bulut varsa itikafın kabul olduğunun alametidir. Tamam mı? İtikafa giriyor. 30 sene boyunca, 30 sene sırf oruç, zikir, ibadet, sırf ne yiyor? Ot yiyor. Nehirden su içiyor, ot yiyor. Hacetini de ormana gideriyor. Bu. Başka hiçbir şey yok bak. Ne karı görüyor, ne kız görüyor, ne gıybet edecek biri var. Hiçbir şey yok. İbadet, sırf ibadet, sırf zikir ibadet, sırf zikir ibadet. 30 sene doluyor abicim. Mağaradan çıkıyor. Kafayı bir kaldırıyor. Bulut yok. Bulut yok. Kafayı yiyor. Bak sırf zikir ibadet, hiçbir şey yok. Sen Allah Allah diyor. Ne var ne yap? Yani bir sıkıntı var diyor ama ne? Annesine gidiyor. Annesi de arifi billah. Allah'ı bilenlerden. Yani çok düzgün bir hanımmış annesi. Diyor ki anne böyle böyle bir sıkıntı oldu. Yani ben günaha girdim bile hatırlamıyorum. Evladım diyor bak iyi düşün. Var mı bir şey diyor. Ya diyor anne gıybet edecek adam yok. Ya namahreme bakacak kimse yok. Ot yedim su içtim. Sırf zikir ibadet. Yani mağaradan çıkıyor, ot yiyor geri giriyor. Kafayı kaldırıyor bulut yok. Annesi de dedik ya bak büyük bir zat olduğu için diyor ki evladım acaba diyor o 30 sene içerisinde hacetini gidermek için dışarı çıktığında kafanı kaldırıp gökyüzüne baktığında bir kere demedim mi acaba Allah bu Celle Celaluhu gökyüzünü ne güzel yaratmış. Bu gökyüzü, bu bulutlar, bu yıldızlar Allah ne güzel yaratmış. Acaba bunu düşünmedim diyor bir kere. Diyor ki anneciğim o kadar ince mi bu işte diyor. Diyor ki o kadar ince. Bir kere ya. 30 sene boyunca bir kere kafasını kaldırıp yani kafasını kaldırıyor düşünüyor. Bir kere yapmamış ama bak. Bir kere kaldırıp da kafasını Allah'ım sen ne büyüksün. Ne güzel yaratmışsın. Bu gökyüzü, bu bulutlar, bu yıldızlar, bu güneş, bu ay. Bir kere düşünmemiş. 30 senelik itikaf gitti. Beni İsrail yani ben bizim zamanımızda düşünemiyorum yani böyle bir şey. Yani bizim adamlar itikafa giriyor. Elinde cep telefonuyla giriyor. Yani bu itikaf kabul olur mu? İtikaf dediğin zaman dünyadan uzaklaşacaksın abicim. Allah'a bağlanacaksın. İbadet zikir, ibadet zikir. Allah ne istiyorsa onu yapacaksın. Yani dedik ya Beni İsrail kıssaları çok acayip.